Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Hamster Kombat. Hamster Kombat bir anda hayatımıza girdi ama ivmesi böyle. Bir anda zirve yaptı, yukarı çıktı. Herkes çok beklenti içinde. En azından benim çevremdekiler. Ben de bu yüzden merak ediyorum. Hamster Kombat'ta bizi herhangi bir tehlike bekliyor mu? Hamster Kombat'ta herhangi bir sorun yaşayabilir miyiz? Burada ne çıkacak? Beklenildiği gibi mi? Gerçekten soruyorum ve ciddi ciddi merak ediyorum. Ya şöyle bir bakıyorum, videoları izliyorum, öyle bir anlatıyorlar ki sanki trilyonluk olacağız hepimiz. Herkes işte 100 bin dolarlar, 10 bin dolarlar, dolarlar, bin dolarlar falan kazanıyor. Bunu bize lanse ediyorlar. Şunu söyleyeyim kendi adıma. Bakın dün cumartesiydi. Saat 3-4 gibi dükkanda işimiz bitti. Yeğen dedi ki dayı dedi sana bir link atayım da bir başla da ben buradan bir şeyler kazanacağım falan fistan dedi. Bugün pazar akşam oldu, bu videoyu size çekiyorum. 1,5 günümü aldı ama bu 1,5 günde en fazla taş çatlasa yarım saat 45 dakika ilgilenmişimdir. Onun dışında ilgilenmedim. Peki benim buradaki hesabım nasıl gençler? Aha da size şöyle ekrana getireyim. Canlı canlı kendi gözünüzle görün. Benim hesabım ne durumda? Ne kadar olmuş? Bakın hala da girmediğim halde geliyor. Bakın saatlik kazancım 236 olmuş. Ekrana baktığım zaman bak dolmuş. Zaten girdiğim yaptığım tek şey de şu. 3 dakika alıyor böyle 4 parmak tak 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 vurup geçiyorum. Abi 5 milyon 800 bin oldu işte. 849 bin olmuş. Onun dışında bakıyorum işte acayip acayip geliyor. Durmadan da yükseliyor. Yani ben buradan ne kazanacağım çok merak ediyorum. Ne olacak çok merak ediyorum. Sebebini söyleyeyim. Kendi adıma gerçekten hiçbir sıkıntım yok. Yani şurada ben burayı 100 milyon yapsam, yarın öbür gün bu 100 milyonun karşılığında bana 10 kuruş verseler <laughs> dolandırıldık der güler geçerim. Yani ben öyle çok da ciddiye almadım bunu. Onu söyleyeyim, beklenti içinde değilim. Ama etrafındaki işte beni yönlendiren insanlara baktığım zaman böyle bir beklentiler var ki sanki işte Bitcoin gibi böyle trilyonlar kazanacaklar falan fistanlar. İnsan psikolojisi çok tehlikelidir. Kendileri buna kaptırırlarsa çok çok sıkıntı yaşayabilirler ileride. Büyük hayal kırıklığı olabilir. O yüzden gerçekten merak ediyorum. Bu işi çok ciddi, çok detaylı bilen bir arkadaş varsa buyursun bana bir ulaşsın. Instagram hesabım vesaire açıklama kısmında da var. Hesaplarını bulmak çok zor değil. Hangi platformda Ebubekir Yoğurtcu yazarsanız benimle karşılaşırsınız.
Çok merak ediyorum. Bizi bir aydınlatın. Gerçekten ihtiyacımız var. Ki ben de bu insanlara tekrar çıkabileyim, buraya bir video yapayım. Ya bakın böyle böyle bilgi aldım da şöyle doğruymuş, böyle doğruymuş diyeyim. Ya da yetkili biri bir değilsin. Çünkü gerçekten çok merak ettim. Hani bu kadar insanlar o kadar önemsemeye başlamış. Milyon abonelere ulaşmışlar. Kullanıcılar acayip acayip sayılara çıkmış. Adam bir paylaşıyor günün içinde bir günlük şifre. Abi binlerce izlemeler falan, çok facia. Yani insanlar acayip acayip artık böyle şeylere kendini kaptırıyor. Sırf bu yüzden hani bilelim ya neyle karşılaşacağız. En azından insanları aydınlandıralım. Hani benim gibi insan dediğim gibi çok da bir şeye takılmaz ama etrafımdaki insanların kendilerini bağlamalarına baktığım zaman tehlikeli bir durumla karşılaşabiliriz. Üzücü durumlarla karşılaşabiliriz. Belki onlar gibi binlercesi var. Yani bu insanlara o hayal kırıklığını yaşatmamak lazım. Ya da kimsenin duygularını bu şekilde sömürmemek lazım. Çünkü ben burada çıkıp günlük şifre videosu şunu bunu belki isterseniz sizlerle paylaşırım. Tabii ki de yaparım elimden geldiğince. Belki sürekli yapamam işimden dolayı falan ama elimden geldiğince bunun desteğini de veririm, paylaşırım. Fakat yarın öbür gün ciddi hayal kırıklıklarına yakalanabilir insanlar, ciddi olumsuz etkilenebilir. Bunlar da üzücü olur. Bu konuda bundan ötürü gerçekten bu farkındalık videosunu yapmak istedim ve merak da ediyorum. İnşallah biri çıkar. Kardeşim videonu izledim. Durum böyleyken böyle. Bak kardeşim şöyle şöyle bu kanıtları, biz bu işi biliyoruz ya da bu işin içindeyiz ya da bu işten işte böyle böyle bilgimiz var resmi olarak vesaire. Böyle böyle yapılıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Yapabilirsin. Takipçilerine önerebilirsin. İnsanlara önerebilirsin deyip aydınlatabilirler de. İnşallah birileri çıkar. Gerçekten merak ettiğim için özellikle bu videoyu yaptım. Aydınlanmak istiyorum. Diyeceğim bu. Bilgisi olan da yorumlara yazın. Ben yorumlarda dikkate alan, bakan bir insanım. Yorumlarınıza da bakarım. Belki bizi aydınlatabilecek kardeşlerimiz de olabilir. Ulaşamadan sadece yorumlar kısmında vesaire. Yazın, görelim. Belki bir link koyarsınız, bir açıklama koyarsınız, bir şey koyarsınız. Biz de görmüş oluruz. Diyeceğim bu arkadaşlar. Meraktayım. Öyle arada vakit geçiririm. 2 saatte bir zaten giriyorum. 3 dakika falan sürüyor. Geri çıkıyorum. Milyonları falan bulduk. Öyle boş vakit mi harcıyoruz? Ona göre eğlenelim <laughs> bakalım. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hemen alttan abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.